Yuhuuu! Ayyy yerler seni Edip ufff! Lay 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 Bu akşam kesin yeneceğiz! Ne? Yeneceğiz mi? İmdat yeneceğiz! Bizi yiyecekler! İmdat! Ay yerler seni Edip of. market arabasına atlayıp kaçalım. Bir kaçak gibi yaşayacağım ha. Eti puf gibi yenmeyi tercih ederim. İyi, hoşça kal. Hoşça kal. Hmm. Bekleyin. Ay, seni, eti puf. Çocuklar, müşterilerden biri görevliye eti pufların yerini sordu. Kaçın! Niye kaçıyoruz? Demek ki yerimizi bilmiyor. Of, karışık. Ay, yerler seni, eti puf. Alo. Alo. Üstünde ne var? Hindistan cevizi. Senin? Ee, kakao. Güzel. Ha, oldu o zaman. Oldu. Ay, seni, puf. Ne okuyorsun Entel Puf? Mükemmel Lezzetin Puf Noktaları diye bir kitap. Adımız geçiyor ama bizden bahseden yok. Ayıp. Puf noktaları olmasın o? Olabilir ama yine de bizden bahseden yok. Çok ayıp. Hmm, anladım. Ay, yerler seni eti puf. Aa, bu üç boyutlu film ne kadar gerçekçi böyle. Evet. Biraz fazla mı acaba? Adam sanki bizi gerçekten yiyecek gibi ha değil mi? E çünkü o adam gerçek. Kaç! Kaç! Ay yerler seni Edipuf. Tatilde ne yapacaksın? Memlekete giderim herhalde. Kakaoya mı? Kakao mu? E kakaolu değil misin sen? Dehşet içindeyim. Ay yerler seni Edipuf. Doğum günün kutlu olsun, kutlu olsun Çilek'le. Ay, ay çok teşekkür ederim. <laughs> Pastam nerede? Ne pasta aldınız? Çilekli. Ne? Ay, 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 püf, püf, Ay, yerler seni eti <laughs> <laughs> tersini eti puf. Lay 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 lay. Of yine mi maç ya? Bu akşam kesin yeneceğiz. Ne? Yeneceğiz mi? İmdat yeneceğiz. Bizi yiyecekler imdat. Ay yerler seni eti puf. Hadi bir market arabasına atlayıp kaçalım. Bir kaçak gibi yaşayacağım ha. eti puf gibi yenmeyi tercih ederim. İyi hoşça kal. Hoşça kal. Hmm. Bekleyin Ay yerlerse mi eti puf Çocuklar Müşterilerden biri görevliye eti pufların yerini sordu Kaçın Niye kaçıyoruz Demek ki yerimizi de bilmiyor Of, of karış. karışık Ay yerlerse mi eti puf Alo. Alo Üstünde ne var Hindistan cevizi senin ee, Kakao... Güzel... Ha, oldu o zaman... Oldu... Ay, seni, puf. Ne okuyorsun Entel Puf? Mükemmel lezzetin puf noktaları diye bir kitap... Adımız geçiyor ama bizden bahseden yok... Ayıp... <laughs> Püf noktaları olmasın o? Olabilir ama yine de bizden bahseden yok... Çok ayıp... Hmm, anladım... Ay yerler seni eti puf... Aaa bu üç boyutlu film ne kadar gerçekçi böyle. Ee, evet. Biraz fazla mı acaba? Adam sanki bizi gerçekten yiyecek gibi ha değil mi? E çünkü o adam gerçek. Kaç! Kaç! Ay yerler seni Edip Tatilde ne yapacaksın? Memlekete giderim herhalde. Kakaoya mı? Kakao mu? E kakaolu değil misin sen? Dehşet içindeyim. Ay yerler seni itipuf. Doğum günün kutlu olsun Çilekli. Ay, ay çok teşekkür ederim. <laughs> Pastam nerede? Neli <laughs> pasta aldınız? Çilekli. Ne? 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 Ay, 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 püf, püf. ay, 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 kesin yeneceğiz. Ne? Yeneceğiz mi? İmdat yeneceğiz. Bizi yiyecekler imdat. Ay, yerler seni eti puf. Hadi bir market arabasına atlayıp kaçalım. Bir kaçak gibi yaşayacağım ama eti puf gibi yenmeyi tercih ederim. İyi, hoşça kal. Hoşça kal. Hmm. Bekleyin. Ay, yerler seni eti puf. Çocuklar müşterilerden biri görevliye eti pufların yerini sordu Kaçın Niye kaçıyoruz Demek ki yerimizi de bilmiyor Of, of karışık. karışık Ay yerler seni eti puf Alo Alo Üstünde ne var Hindistan cevizi senin ee, Kakao Güzel ha, Oldu o zaman Oldu Ay yerler seni eti puf ne okuyorsun Entel puf. Mükemmel lezzetin puf noktaları diye bir kitap. Adımız geçiyor ama bizden bahseden yok. Ayıp. Püf noktaları olmasın o? Olabilir ama yine de bizden bahseden yok. Çok ayıp. Hmm, anladım. Ay, yerler seni Entel Puf. Aa, bu üç boyutlu film ne kadar gerçekçi böyle. Evet. Biraz fazla mı acaba? Adam sanki bizi gerçekten yiyecek gibi ha, değil mi? E çünkü o adam gerçek. Kaç! Kaç! Ay yerler seni iti puf. Tatilde ne yapacaksın? Memlekete giderim herhalde. Kakaoya mı? Kakao mu? E kakaolu değil misin sen? Dehşet içindeyim. Ay yerler seni iti puf. Don Don olsun, olsun Ay çok teşekkür ederim. <laughs> Pastam nerede? Neli pasta oldunuz? Ne pasta aldınız? Ne Ne? Ay, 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 püf, püf. Ay, yerler seviyordu, <laughs> puf! Ay, yerler seviyordu, puf! Bu akşam kesin yeneceğiz. Ne? Yeneceğiz mi? İmdat yeneceğiz. Bizi yiyecekler imdat. Ay yerler seni eti puf. Hadi bir market arabasına atlayıp kaçalım. Bir kaçak gibi yaşayacağım. Ha. eti puf gibi yenmeyi tercih ederim. İyi hoşça kal. Hoşça kal. Hmm. Bekleyin. Ay yerler seni eti puf. Çocuklar müşterilerden biri görevliye eti pufların yerini sordu Kaçın Niye kaçıyoruz Demek ki yerimizi bilmiyor Of, of karışık. karışık Ay yerler seni eti puf Alo, Alo. Üstünde ne var Hindistan cevizi senin ee, Kakao Güzel ha, Oldu o zaman Oldu. Ay yerler seni eti puf ne okuyorsun Entel Puf? Mükemmel Lezzetin Puf Noktaları diye bir kitap. Adımız geçiyor ama bizden bahseden yok. Ayıp. <laughs> Püf noktaları olmasın o? E, olabilir ama yine de bizden bahseden yok. Çok ayıp. Hmm, anladım. Ay yerler seni eti puf. Aa, bu üç boyutlu film ne kadar gerçekçi böyle. E, evet da, biraz fazla mı acaba? Adam sanki bizi gerçekten yiyecek gibi ha değil mi? E çünkü o adam gerçek. Kaç! Kaç! Ay yerler seni eti puf. Tatilde ne yapacaksın? Memlekete giderim herhalde. Kakaoya mı? Kakao mu? E kakaolu değil misin sen? Dehşet içindeyim. Ay yerler seni eti puf. Ay çok teşekkür ederim. <laughs> Pastam nerede? Neli pasta aldınız? Cemile. Ne, ne? Ay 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 ay. Ay! Pür pür. Yerler seni edip puf. <gülüyor> puf. <gülüyor> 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 hmm. Ay! Yerler seni edip puf. Lay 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 la, la. mi Bu akşam kesin yeneceğiz. Ne? Yeneceğiz mi? İmdat yeneceğiz. Bizi yedetler, imdat. <laughs> Ay yerler seni eti puf. Hadi bir market arabasına atlayıp kaçalım. Bir kaçak gibi yaşayacağım ha. Eti puf gibi yenmeyi tercih ederim. İyi hoşça kal. Hoşça kal. Hmm. Bekleyin. Ay yerler seni eti puf. Çocuklar. Müşterilerden biri görevliye eti yerini sordu. Kaçın. Niye kaçıyoruz? Demek ki yerimizi bilmiyor. Of, of. karışık. Ay yerler seni eti puf. Alo. Alo. Üstünde ne var? Hindistan cevizi. Senin? Ee kakao. Güzel. Ha, oldu o zaman. Oldu. Ay yerler seni eti puf. Ne okuyorsun Entel Puf? Mükemmel lezzetin puf noktaları diye bir kitap. Adımız geçiyor ama bizden bahseden yok. Ayıp. <laughs> Püf noktaları olmasın o? Olabilir ama yine de bizden bahseden yok. Çok ayıp. Hmm, anladım. Ay yerler seni eti Aa, bu üç boyutlu film ne kadar gerçekçi böyle. Evet biraz fazla mı acaba? Adam sanki bizi gerçekten yiyecek gibi ha, değil mi? E çünkü o adam gerçek. Kaç! Kaç! Ay yerler seni Edip puf! Tatilde ne yapacaksın? Memlekete giderim herhalde. Kakaoya mı? Kakao mu? E kakaolu değil misin sen? Dehşet içindeyim. Ay yerler seni Edip puf! Doğum günün kutlu olsun Çilekli. Ay, ay çok teşekkür ederim. <laughs> Pastam nerede? Neli <laughs> pasta aldınız? Çilekli. Ne? ne? Ay, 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 ay. Pif, pif. Ay. ay, yerler seni eti puf. <laughs> doma, doma, domates, doma, doma, domates, doma, doma, domates, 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 domates. Doma, doma, doma te. Doma, doma, doma te. Doma, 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 doma te. Doma, doma, <laughs>

Tomato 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 test Tomato tomato test Tatle tomatoes Tomato tomato test Tomato tomato test Tatle tomatoes Tomatoes, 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 taste tomatoes, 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 tomatoes,

đong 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 đong

đông đông đâu mà, đâu bố, đông, đâu bố đâu bố đông đông rahat bebekler, mutlu bebeklerdir. Abi. Bebelak, Bebelak Gold devam sütünü geliştirdi. Bebelak Gold, fermentasyon teknolojisiyle hazırlanan ilk ve tek devam sütüdür. Yoğurttakine benzer fermentasyon teknolojisiyle bebeğinizin göbüşü rahat olur. Bebelak Gold devam sütü. Mutluluk göbüşte başlar. <laughs> 118 80 Tüm anneler bilir. Göbüşleri rahat bebekler, mutlu bebeklerdir. Bebelak, Bebelak Gold devam sütünü geliştirdi. Bebelak Gold, fermentasyon teknolojisiyle hazırlanan ilk ve tek devam sütüdür. Yoğurttakine benzer fermentasyon teknolojisiyle bebeğinizin göbüşü rahat olur. Bebelak Gold devam sütü. Mutluluk göbüşte başlar. 118.80 118.80 Aradığım her şeyi, kime, neyi sormalı, neyi nerede bulmalı, iyi bilirim ben. 118.80 118.80 Tüm anneler bilir. Göbüşleri rahat bebekler, mutlu bebeklerdir. Bebelak, Bebelak Gold devam sütünü geliştirdi. Bebelak Gold, fermentasyon teknolojisiyle hazırlanan ilk ve tek devam sütüdür. Yoğurttakine benzer fermentasyon teknolojisiyle bebeğinizin göbüşü rahat olur. Bebelak Gold devam sütü. Mutluluk göbüşte başlar. Şu cici kuşa neler bilir neler söyler 118-80, 118-80, 118-80 iyi bilirim ben 118-80, 118-80 Tüm anneler bilir, göbüşleri rahat bebekler, mutlu bebeklerdir. Bebelak, Bebelak Gold devam sütünü geliştirdi. Bebelak Gold, fermentasyon teknolojisiyle hazırlanan ilk ve tek devam sütüdür. Yoğurttakine benzer fermentasyon teknolojisiyle bebeğinizin göbüşü rahat olur. Bebelak Gold devam sütü. Mutluluk göbüşte başlar. 118.80 118.80 Otobüs için 80, için 80, eczane için 80, kebapçı için 80, hastane için 80, tamirci için 80, ne ararsan sen 80 bulur hemen. 181880 tüm anneler bilir göbüşleri rahat bebekler mutlu bebeklerdir Bebelak, Bebelak Gold devam sütünü geliştirdi. Bebelak Gold, fermentasyon teknolojisiyle hazırlanan ilk ve tek devam sütüdür. Yoğurttakine benzer fermentasyon teknolojisiyle bebeğinizin göbüşü rahat olur. Bebelak Gold devam sütü. Mutluluk göbüşte başlar. 11880, anneler bilir. Göbüşleri rahat bebekler, mutlu bebeklerdir. Abi. Bebelak, Bebelak Gold devam sütünü geliştirdi. Bebelak Gold, fermantasyon teknolojisiyle hazırlanan ilk ve tek devam sütüdür. Yoğurttakine benzer fermantasyon teknolojisiyle bebeğinizin göbüşü rahat olur. Bebelak Gold devam sütü. Mutluluk göbüşte başlar şu cici kuşa Neler bilir neler söyler 118 80 118, 80, 118 80, iyi bilirim ben 118 80, 118 80 Tüm anneler bilir Göbüşleri rahat bebekler Mutlu bebeklerdir Bebelak, Bebelak Gold devam sütünü geliştirdi. Bebelak Gold, fermentasyon teknolojisiyle hazırlanan ilk ve tek devam sütüdür. Yoğurttakine benzer fermentasyon teknolojisiyle bebeğinizin göbüşü rahat olur. Bebelak Gold devam sütü. Mutluluk göbüşte başlar.